Evet. Önder abinin meşhur tarifleri. Ya Önder abi.
Bak. Abi bu işler benim işlerim.
Oğuz ne diyorsun? Baban ne diyor ya?
Bu işler benim işlerim abi.
Öbürünü de aç abi, öbürünü de döker.
Valla bu iş e,
Adam konuşuyorsa dolu konuşuyor yani.
Biliyor yani, biliyor.
Değerinden dağıtmamış.
<laughs>
Önder Usta'nın tarifleri.
herkesin yapabileceği bir işler abi bu.
<laughs> Dur baba.
Hadi töküm.
Dök şöyle. Abi öyle, öyle atıyorsun da şimdi.
Yani yandık ya. Oo, oh.
Ver abi şunu da bana ver.
Al abi al.
Oo babanın toyu olsun. Toya yandı, pazarım yandı.
<laughs>
Bunu hele bunu al baba, bunun içindekileri de. Bunun içindekilerin de az kaldı bunun. Al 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 içinde abi bunu.
Ay yeter be.
Sen çok güzel olmuş vay.
He? Daha dur, daha pişecek oğlum.
Suyunu içtim.
He? Neyin suyunu içtin?
İçtim.
Beğendin mi? Önder amcan yapıyor oğlum bu işi. Nasip olursa şu tablayı atarken de babam bir koy, koç alır. Değil mi amcası?
İnşallah. Kazası belası tablo bir şey nasip olursa.
Amin inşallah.
Evet abi bu işler böyle herkesin güzel ne yapmışlar bu işler uzman.
Aynen. Oğlum amcana kola getir oradan. Pet bardak yerini biliyorsun.
Yok kalmamış abi.
Nasıl kalmadı oğlum? Normal bardak yıka.